Ama bu davanın yiğitlerinden olsun. Kim olursa olsun akil bir insan mıdır?
AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin, kendisine hayırlı olsun ziyaretine gelen Besni heyetiyle bir araya geldi.
Her köyde vardır, her ilçede vardır, her çevrede vardır. Biz dedik birer kişi
Besni Belediye Başkanı Mehmet Eyüp Emre, AK Parti Besni İlçe Başkanı İsmail Sümer, parti yöneticileri ve sivil toplum kuruluşu başkanları, AK Parti İl Başkanı Mehmet Dağtekin ve Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış ile bir araya geldi. Besni ilçesinin sorun ve çözümlerinin konuşulduğu ziyarette ayrıca siyasi durum değerlendirildi. Başkan Mehmet Dağtekin, Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye'nin yeni bir virajdan geçtiğini ve bu davada kendilerinin birer nefer olduğunu dile getirdi. Besni İlçe Başkanı İsmail Sümer ise ev sahipliğinden dolayı Dağtekin'e teşekkür ederek Allah bizleri de sizleri de bu görevde mahcup etmesin. Cumhurbaşkanımıza yol arkadaşlığı bizlere nasip oldu. Bunun sorumluluğunun farkındayız. Bizler üzerimize düşen en iyi şekilde yapmanın gayretinde olacağız ifadelerini kullandı.
ama bu davanın yiğitlerinden olsun. Kim açısından bir geçit, bu geçidi Türkiye'nin geçmesi lazım. O da bizim döneme denk geldi. Nasıl ki Tayyip Erdoğan bizim dönemin lideri olarak denk geldi ama bir o kadar da bizim döneme, bizim onun neferleri, onun yol arkadaşları olarak yol yürüme nasibi, kısmeti bize nasip oldu. O zaman bunun kıymetini hep birlikte çok iyi bilmemiz lazım. Ve ben e, bu noktada Besni'nin bize öncü olacağı kanaatindeyim. Geçmiş, yani Süleyman Arif Emre'ler bile kolay yetişmediler. Onlar bu hareketin öncüleri oldular. Bu liderleri oldular. Allah'a hamdolsun. Bu hareket çok farklı yerlerden başlayarak bugün Recep Tayyip Erdoğan'ları, yarın nice Fatih kardeşlerimizi, yiğitlerimizi yetiştirecek Allah'ın izniyle. Onu üzerim eyvallah ama davamı üzmem. Onu yine bir şeye değişmem diye birbirimizi idare etmenin dönemidir. Yoksa herkes bir içerisinde Allah'a hamdolsun milletimiz bunu yapıyor. Ama teşkilatlar olarak bunu en iyi örgütleyecek olan da yeniden biziz. Hatta biz Adıyaman'da ufak bir şey başlattık. Dedik ki her yönetim kurulu üyesi arkadaşımız bir tane akil abimizi bize göstersin. Biz gidip o abimizin evini ziyaret edelim, evinde oturup bir çayını içelim. Yani bu akil e, danışılan insanı ilk başlatan da yine AK Parti'dir bilirsiniz. O e, örnek olacak birçok konularda.
Çok kıymetli il başkanım, değerli ilçe başkanım, Besni ilçe başkanımız, Besni Belediye Başkanımız, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Besni'mizin kadın ve gençlik kolları başkanlarımız, Besni Teşkilatımızın çok kıymetli yöneticileri. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Bu cuma günü çok güzel bir böyle bir araya gelme imkanı oldu.
Kongre süreçlerimizi tamamladık çok şükür. Dağtekin Hocam, Allah razı olsun. Zaten yaklaşık üç yıldır beraber çalışıyoruz gece gündüz. Kongrelerle yani hepimiz, hem Besni hem Adıyaman Merkez İlçe hem il, e, kadın kolları, gençlik kolları bu kongrelerin süresi vesilesiyle bir yenilenme, bir heyecan, gerçekten bir sinerji ortaya çıktı. Pandemi kuralları e, imkan verdiği sürece de inşallah hocamın da inşallah başkanlığında e, Cumhurbaşkanımızın emrettiği o hedeflere hep beraber yürüyeceğiz. Ciddi bir çalışma plan e, şeyimiz var, sistemimiz var. Bunları adım adım inşallah e, yürürlüğe koyacağız, ortaya koyacağız ve inşallah AK Partimizi, memleketimizi gerçekten destekliyor. Cumhurbaşkanımıza güven duyuyor. AK Partimizi çok daha ileri taşımak için hep beraber el ele verip bu büyük davayı inşallah bu bayrağı biraz daha ileri taşımanın gayreti içerisinde olacağız. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Birlikte ziyaret edelim diye program yapmıştık. Allah razı olsun. Bugün için bize bu zamanınızı ayırdınız. Rabbim mahcup etmesin. Tabii ki hep beraber e, Sayın Cumhurbaşkanımıza yol arkadaşı olmak hepimize nasip oldu. Çok şükür ama e, sorumluluğumuz ağır. Bunun da bilincindeyiz. E, bizlere de ilçe bazında, ilçe teşkilatı olarak Besni'de bizlere her türlü şeyde de sizlerin emrindeyiz. Her türlü konuda bize görev düşerse tüm arkadaşlarımızla beraber Besni Teşkilatı olaraktan Sayın Belediye Başkanımız, il encümenlerimiz ve teşkilatımızın ana kademesiyle beraber sizlerin emrinde burada mücadelemize devam edeceğiz. Bizlere de her konuda ne görev düşerse yanınızdayız. Ben başarılar diliyorum. Tekrar arkadaşlarım adına tebrik ediyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Besni'den AK Parti Teşkilatı olarak sizi ziyaret ederek hem hayırlı olsun dileklerimizi iletmek hem de başarılar dilemek için ziyaretinize geldik başkanım. Cenab-ı Allah bu görevde hem layık hem muvaffak eder inşallah. Daha önceki il başkanlarımız, hakeza sizler bu bayrağı taşımaya devam ediyorsunuz. İnşallah sizden sonrakiler de daha yüksek hedeflere, daha güzel yerlere AK Parti'nin ve ülkenin, daha doğrusu ümmetin muvaffak olması için gerekli hizmeti, gerekli çalışmayı mutlaka yapacaktır. Sizin de ifade ettiğiniz gibi AK Parti sadece bir siyasi hareketten ibaret değil, tamamıyla bir ülkü, bir dava hareketidir. Bu dava bilincinde olan idarecilerin ve şu an burada bulunan Besni Teşkilatımızın gerek kadın kollarımız, gerek gençlik kollarımız, gerek, gerek ana kademe olsun, hep beraber bu davanın birer neferleri olarak inşallah hem ülkeyi hem ümmeti ilerleyen hedeflere, iki bin yetmiş bir hedefine, iki bin yirmi üç hedefine inşallah omuz omuza, sırt sırta vererek taşıyacağız.
Teşekkür ederiz. Besni ile ilgili güzel şeyler söylediniz. Hakikaten öyledir, yeridir. Besni Adıyaman'ın vizyonudur. Batıya açılan kapısıdır. Eğitim kalitesiyle, hayırseverlerinin zenginliğiyle, vizyonuyla Adıyaman'ın öncü ilçelerinden bir tanesidir.
Allah razı olsun.
İnşallah sizlerin gayreti, ekibinizin desteğiyle de bunu daha da arttırarak ileri hedeflere taşıyacağımıza inanıyoruz. Hem sizlere hem Merkez İlçe Başkanımıza hayırlı olsun diyor. Teşekkür ediyoruz bizi kabul ettiğiniz için başkanım.
Allah razı olsun.